Yok yok. O aha böyle bir önüydü. Lan arkadaş, Mustafa'nın kayınçısına bir sarmışlardı. Ben gitmesem öldürü aldılar adamı. Biri paşadan tutmuş, biri bilmem ne. Lan oğlum sen koyun önüğünün, davar önüğünün yanına yanaşılı mı lan? Hangi akıla gelmişsin oraya? Ya çobana bağıracaksın, yanaşacaksın ıfkaca. Lan KANGAL önüne şakalı mı lan? Dur. Lan gelmiş KANGAL önüne şakalaşmaya çalışıyor. Ya adamı ayar çeker KANGAL önüğü. Hele, hele de bir de Sivas'tan geldiyse oranın o soğukluğunu da böyle getirir, anlıyor musun? Şapı da kapar adamı. Ben bir de korkuyorum. Yalnız bizim yumak uysalıdı be. Rahmetlik Mehmet Ağa 500 koyunla yaylaya çıkıyordu. 4 tane önü var deme. Ne önü deme, ah ne önüydü. Önüne depitme verirsin yer. Başka hiçbir şeye tenezzül etmezlerdi ya. Öyle neydi? Ya Samsunspor şampiyon oldu mu be?